Arkadaşlar merhaba. Adeko Modifiye paketimizde yeni güncellenen kapakları sizlere tanıştırayım. Biliyorsunuz daha önceki sürümlerimizde kendinden kulplu modellerimiz vardı. Bu güncellemede o modellerin hepsini kaldırdım. Daha güzel bir özellik olarak geldi kendinden kulplu modellerimiz. Şimdi alt dolaptaki kulp pozisyonlarına bakalım. Çekmece kuzeyde, şu kapağımız kuzeydoğuda, şu kapağımızın kulp yönü doğuda, hasır olan kapak modelimizin kulpu güneydoğuda. Şimdi bizim kendinden kulplu modelimiz kulpların en altında ay modelini atıyorum. Şu an yani kulp değişimi yaptık. Kapaklar da aktif olabilmesi için tekrar kapak ataması yapıyoruz. Dikkat ettiyseniz kulp pozisyonu neredeyse ay kapak, ay kulp modelimiz oraya konumlandı. Şimdi daha önceki sürümde sadece bu şekilde düz bir kapakta bu kulp modelimiz vardı. Şimdi bütün kapaklara atabiliyoruz bu kulpu. Şimdi buradan hangi kapak modelini tıklarsam o kulp modeliyle yerleşmiş olacak. Devam edelim.
İstediğimiz şekilde pozisyonlarını değiştirebiliyoruz. Kulp modelimiz alttaysa, yani güneydoğu yönünde ise ay kulp modelimin boyunu ben 30 yapıyorum. 15 santim yukarıya taşıyorum. Ayarla diyorum. Yerleştir dediğimde bu şekilde kulp pozisyonumuz yukarı doğru taşındı ve kulp boyumuz uzadı. Farklı bir kapak atıp görelim. Şimdi tüm kapaklarımızda kulp boyu değişecek. Gördüğünüz gibi kulp boylarımız değişti. Sağ ve soldaysa yine tekrar geliyorum kulp değiştire. Boy kulpumuz var. Kapak modelini değiştirelim. Yine bu şekilde pozisyonuna göre konumlanabiliyor. İsterseniz bu kapağı kulp yönünü güneyden yapabiliriz.
Buradaki bütün kapaklarımız bu kulpu da kullanabiliyor. Hatta cam kapaklarımız da aynen bu şekilde kulp pozisyonunu alıyor. İki bölümlü kapaklarımız, üç bölümlü kapaklarımız ve dört bölümlü kapaklarımız da eklendi. Bunların tanıtımını da daha sonra sizler için yapacağım. Hayırlı işler diliyorum. Kolay gelsin.